Anne.
Lucky'nin annesi.
Ah, evet, benim için marul, Lucky için havuç, meyve olarak muz ve tabii ki içme suyu. Sepetimiz hazır.
Hmm. Bunu mu takayım? Aa. Bunu mu takayım? Aa, önümü göremiyorum. Bunu mu takayım? Hı hı. Evet, ben hazırım.
Lucky, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi o zaman çıkalım.
Tıp tıp tıp. Merhaba bayım.
Merhaba.
Yavaş ol Lucky.
<laughs> Ay.
Lucky, burası güzel. Burada dinlenebiliriz. Hadi bir şeyler yiyelim artık.
Havuç.
Ah, ben de marulumu yiyeyim. Evet, dinlendiğimize göre, pikniğimizi de yaptığımıza göre artık toparlanıp gidebiliriz.
Beni sırtında taşı.
E, e, hey, Lucky, iner misin?
Eh?
Sen sırtımdayken o kadar yolu ben de yürüyemem. Zaten ben bir kaplumbağayım ve çok yavaş hareket ediyorum.
Ya ama nasıl gideceğiz?
Nasıl geldiysek öyle. Hadi.
Hı? Hey!
Ne oldu, ne duydun?
Şu gelene bak.
Hı?
Bir traktör. Durun.
Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz? Traktörün önüne atlanmaz.
Nereye gidiyorsunuz?
Şehre odun götüreceğim.
Şey, biz çok yorulduk da acaba bizi de şehre kadar götürebilir misiniz?
Tamam, olur ama römorkta keresteler var. Çok dikkatli olmalısınız.
Çok teşekkür ederiz. Nikola, hatırladın mı? Sabahleyin evin önünden geçerken selam vermiştik.
Aa, evet, hatırladım şimdi.
Çocuklar hazır mısınız?
Evet.
O zaman gidiyoruz.
<laughs>